Arkadaşlar şimdi yirmi altı tane zincir çektim. Ben Kapadokyalı örgü battaniyenin gülünü göstereceğim size. yirmi altı zinciri çektikten sonra bir sıra üstünden sık iğne gittim. Şimdi döndüm. Üçer zincir. bir, iki, üçüncüye batacağız. bir, iki, üç. bir, iki, üçüncü zincire. bir, iki, üç. bir, iki, üç zincir. bir, iki, üç zincir. iki, üç zincir. bir, iki, üç. bir, iki, üç zincir batıyoruz. Şimdi döndük. Şimdi şuraya bir tane sık iğne, buraya beş tane trabzan, ikili trabzan arkadaşlar. Aynı yere bir sık iğne daha. Şimdi öbür zincire geçiyoruz. Aynen oraya beşli trabzan. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Şuraya bir sık iğne böyle arkadaşlar. iki, Şimdi buraya bir sık iğne daha. bir, iki, üç, iki, üç, dört, beş. Şimdi şu yandakine sık iğne. iki, üç, dört, beş. Sonuncuya geldik. Aynen. Şimdi arkadaş iki, dört, altı, sekiz tane bu gül. altı tane ederseniz tabii eksik çekeceksiniz. Şimdi arkadaşlar bunu şöyle sarıp şöyle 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 arkadaşlar bunu arkadan dikeceksiniz. Bu yapılışı bu. Gördünüz mü arkadaşlar? Böyle hiçbir zorluğu yok. Şimdi şöyle bir daha açık göstereyim. yirmi altı tane zincir ilk sıra. Sonra buradan dönüp hep deliklere, her deliğe bir sık iğne. Ondan sonra üçer zincir, üçer, üçüncü araya, üçüncü araya batacaksınız. Ondan sonra bir sık iğne, beş trabzan ikili. Bir sık iğne, ondan sonra yandakine geçip bir sık iğne, beş trabzan. Bir sık iğne, beş trabzan. Bu sekiz tane dolacak arkadaş. sekiz tane dolduktan sonra bu şu ucunu tutup böyle şöyle çevirip Bu arkadan dikilecek arkadaşlar. Şöyle arkasından dikip güle şeye battaniyeye tutturacaksınız. Her şeye bu çok güzel oluyor. Ben şal yaptım. Şalın kenarına da bundan yaptım. Ekose şal ördüm. Şalın kenarına da bu gülden yaptım. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Başka bir istediğiniz videolar olursa, eğer bir hata yaptıysam söylerseniz de yaparım arkadaşlar. Elimden geldiği kadar çabalıyorum ama kusura bakmayın, belki bir şey. Şu arkadan da bak şuradan şöyle iğneyle dikilecek. İğneyi almamışım, onun için de kalkmadım. Böyle çok güzel oluyor muntazam. Daha olmadı. O şuraya silikon değirip şöyle battaniyeye yapıştırabiliyorsunuz da. O da güzel oluyor. Hiç sorun olmuyor. Böyle arkadaşlar. Sekizli gül. Altılısı da oluyor, yedilisi de oluyor. Kaç tane isterseniz. Ben bunu bir arkadaştan öğrendim. Başka bir düz gül yapıyorlar ama ben onu çok sevmedim. Bu dilim dilim olanı çok sevdim. Siz hangisini tercih ederseniz, tabii herkesin şeyine kalmış. Ben bunu mesela düz battaniyenin kenarına, ay açıldı. Tüh, iğneyi almamışsın da dikmeyince, bak şunu size göstereceğim. Ben bunu bir şey yaptım, sunum peçetesi. Böyle örgüye buraya silikonu değirdim. Şöyle şöyle yapıştırıverdim arkadaşlar. Siz nasıl isterseniz. Yani silikonla da çok güzel oluyor. Şu ortasına da silikonu sıkıp üstüne bir tane inci de koyabiliyorsunuz. Tohum. Mesela sarı, beyaz, ne isterseniz arkadaşlar. Ben bunu böyle yaptım. Aslında bir tane sunum peçetesi öreceğim. Gülü böyle yapıp oraya yapıştıracağım, sizleri görsün diye arkadaşlar. Bir de onu öyle yapayım. Bu tek gülü gösterdim size. Güllerini örüp hazırlayabilirsiniz. Ben bir tane de sunum peçetesi öreyim. Tamam mı arkadaşlar?
Böyle çok güzel. <laughs> Ay, gri ile bej de çok güzel oldu. Böyle yapıştıralım inşallah. Ben peçetesini öreyim. Sizlere de göstereyim yapıştırdığımı. Böyle sık iğneli yapılırsa bu altı çok muntazam oluyor. Bak direkt yapışır. Hiç potur satırlığı yok. Buraya silikonu sürüp böyle koyu verdiğin an yapışıyor. Onun için hiç sorun yok arkadaşlar. Böyle yapalım inşallah. Tekrar videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Çok konuştum herhalde. Ee, kusura bakmayın. Hadi iyi günler.